Merhabalar hanımlar, İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tarihi bir iğne oyası model çalışacağım arkadaşlar. Sizler de çok beğeneceğinizden eminim. İp no'larımız bu şekilde arkadaşlar. İplerinizi de İnce Nakış Instagram sayfasından güvenle temin edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra atacağım videolardan da haberdar olursunuz. Ve bütün videolarımda çok güzel tasarımlı çiçekler var arkadaşlar, modeller var. Bakmanızı da tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ben bu renkle çalışacağım. Hemen çiçeğimi, iplerimi kenara alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sihirli halka yapacağız parmağımızda ama burada biraz uzun bırakıyoruz. Buradaki ip bize lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki sihirli halkanın üzerine dört tane minik minik zürafalar çalışalım arkadaşlar. Biraz burada büyük yapacağım size. Siz küçük çalışın arkadaşlar. Çünkü benim şimdi yan hazırladığım çiçeğim var, motifim. Sadece tek yaprağını size göstereceğim. Şurada ilk yaptığım zürafamı geçişimi yaptım. Sihirli halkamı kapattıktan sonra hemen yandaki zürafaya geldim. Şunun bir sıra etrafını döneceğiz arkadaşlar. Bunu biraz yapmak zor. Üçle ya da dörtle yapılan bu çiçek boru şeylerin boruları zor oluyor arkadaşlar. Sayıları azalınca borusu da zor yapılıyor. Ama elinize alıştıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın üç tane oldu. Şimdi şurada bir tane geçiş yapmıştık zürafamıza. Ona da batıyorum. Eğer onu es geçersem arkadaşlar borumuz üç ile devam eder. Bilginiz olsun. Bakın şimdi sayımız dört oldu. Buraya iki sıra daha dönelim arkadaşlar. Bu boru üzerinde. Hemen şurayı ben tamamlayıp geliyorum iki sıra daha. Bakın arkadaşlar iki sıra daha döndüm. Sihirli halka üzerine iki sıra daha dönünce toplamda üç sıra oluyor. Şimdi şu yandaki göze şöyle alttan tek düğümle bir tane geçiş yaptım. Aynı göze tekrar iki tane batıyorum. Hem çabuk yaparsınız arkadaşlar bunu. Çünkü sayıları çok az bir çiçek motif İki tane bakın buraya gözleme çalıştım. İpimi geri alıyorum. Yanlardan artırma yapacağız arkadaşlar. Tekrar aynı gözlemeye batıyorum. Yandaki gözlemeye geliyorum. Bu üç boyutlu çiçekler diyelim artık bunlara. Ütü yapılmaz arkadaşlar. Onun için gözlemelerinizi minik minik ve düğümlerinizi iki kere dolayın arkadaşlar. Sondaki göze tekrar battım. Bakın sayım oldu üç. Bunu ne yapıyorum? dörde kadar çıkarıyorum sayımı. Tekrar aynı göze batıyorum. Heyecanlandım şimdi ben. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben çünkü çok beğendim. Yandaki göze geldim. Ve sondaki göze geliyorum. Ve tekrar burada aynı gözlemeye batıyorum. Artırmamı yapıyorum. İpimi geri alıyorum. Sayım dört olduktan sonra eksiltiyorum arkadaşlar şimdi. Yandaki göze geliyorum. Hemen artırma yapmıyorum. üç, iki, bir diye buradaki çiçeğimizin yaprağını bitiriyoruz. Bakın üç oldu. Tekrar ipimi geri aldım. Yandaki göze geldim. Tekrar diğer yandaki göze geliyorum. İpimi geri alıyorum. Şurada hemen yana geldik. Bir oldu bakın. Bunu böyle bu, bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçeğimizin yaprağını bitiriyoruz. Diğer gözlemelere de buradaki üç tane göze de aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ben göstereceğim sizler için hemen çalıştım. Şu şekilde arkadaşlar bakın bu şekilde olacak. Bunları ilk önce bu çiçeklerimizi yazmamızı veya tülbentimize ne kadar yapacaksak bunları tamamladıktan sonra örtümüze geçiyoruz arkadaşlar. Önce çiçeklerinizi yapın. Şimdi örtümüzü alıyoruz. Bakın arkadaşlar model de çok tatlı, çok güzel.
Şimdi ara yolunu göstereceğim size. Ara yolunu bu şekilde yaptım. Ve şurada bu aralarda on üç tane şu e, kiprikli ara yollarından yaptım. Şuradaki zürafama batıyorum. İpimi geri alıyorum arkadaşlar. Çift düğümle geri alıyorum. Bunu buraya sıkıştırıyorum. Bakın şu döndüğüm zürafanın üzerine döndüğüm yere batıyorum arkadaşlar. Buraya değil. Alttan tek düğümle buraya bir tane kiprik çalışıyorum. Tekrar buradaki zürafamıza geldik. Bu şekilde yandaki zürafaya geliyorum. Hatta ben bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane oluyor arkadaşlar. İpimi tekrar geri aldım. Sık iki tane. Tek düğümle yaparsak bunlar bu tarafa kayacaktır arkadaşlar. Hemen buraya kiprik yapıyorum. Yani kipriklerimiz bu tarafa doğru kaymasın. Düz bir şekilde kalması için çift düğüm çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yandaki zürafaya geliyorum. Arkadaşlar şuraya çalışacağız şimdi. Bir tane zürafa boş bırakıyorum burada. Şimdi buraya dört tane zürafamı yapıyorum. dört. Bakın dört tane çalıştım. İpimi geri aldım. bir, iki, üç, dördüncüye geldim. Kaymayacak şekilde çift düğümümü attım. Çok sıkı olmasın arkadaşlar. Şuradaki ipiniz. Hemen yandaki göze geliyorum. Diğer yandaki göze geldim. Ve bu sondaki göze geldik. Şimdi tekrar ipimi geri alıyorum. Çift düğümle iki kalıyor arkadaşlar şimdi. Bakın bir ve iki. Şimdi şuradan şuna ipimi geri alacağım arkadaşlar. Böyle direkt buradaki göze şey gelmeyeceğiz. Göze ipimi burada geri alıyorum. Daha sonra tekrar geri, al-, geri alıyorum. Şu soldaki göze getiriyorum ipimi arkadaşlar. Şurayı çalışacağız burada.
Bu kadar yeterli. Hemen bu gözlemeye, büyük gözlemeye geçişimi yapıyorum. Burada arkadaşlar iki tane, bir ve iki gözle başlıyoruz. Yeşil yaprağımızı yapacağız. Yandaki göze, ay pardon, ipimi geri aldım. Hemen aynı gözlemeye tekrar batıyorum. Sadece burada bir sıra artırma yapacağız arkadaşlar. Sayımız üç olacak. Daha sonra eksiltme yapacağız. Hemen. Çok çıtı pıtı, çok tatlı. Hiç sizi oyalamaz arkadaşlar. Bakın yanındaki göze geldim. Sayım üç oldu. İpimi tekrar geri aldım. iki bir diye hemen eksiltiyoruz ve tamamlıyoruz bu yaprağımızı arkadaşlar. iki ve tekrar geri aldım ve bir. Yaprağımı bitirdiğim yere geldim hemen. Şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde yaprağımız tamam. Bu ipimi buraya iniyorum arkadaşlar, kesmiyorum. Çiçeğimizin sap kısmını da çalışacağız buraya. Şöyle belli olmasın yaptığınız aşağı doğru inişiniz fazla. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir tane, çok büyük olmayacak şekilde arkadaşlar, bir sap kısmını yapacağız. Hemen aynı yaptığım yerin üzerine iki düğümle çıktım. Bu iki. Bakın bu ikinciyi yapıyorum ve aynı göze batıyorum. Bakın bu iki oldu. İpimi geri aldım. Çift düğümle. Düğümün bir tanesi açıldı herhalde. iki zincir yapıyoruz yukarıya doğru. Bu üç oldu. İpimi geri aldım.
Bu dört oldu. İpimi geri aldım yine. Ve bu beşinciyi de yapıyoruz arkadaşlar. Beşincinin de tepesine ipimizi getiriyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Ben bunu birleştirmeden diğer şu yandaki yaprakları da göstereceğim size. Hemen bir başka bir yeşil alıyorum. Arkadaşlar şurayı hemen burayı da tamamlayalım. Daha sonra çiçeğimizi takalım. Şimdi aynı şekilde buraya da bu ipimi, başka bir ipimi buraya tutturuyoruz. Şuradaki sırayla aynı zincir yapıyoruz. beş tane olacak şekilde arkadaşlar. Bakın hemen bir tane yaptım. Aynı şekilde burayı da tamamlıyorum ben hemen. Tamamlayıp geliyorum. Tamamladım beş taneyi arkadaşlar. Şimdi buraya şu şekilde iki kenarlardan artırıyoruz. üç, iki, bir diye yaprak çalışacağım arkadaşlar. İpimi geri aldıktan sonra aynı yuvaya iki, şöyle bir, iki ile başladım. İpimi geri aldım. Hemen artırmamı yapıyorum. Aynı gözümeye batıyorum. Yandaki göze geldim. Aynı göze tekrar batıyoruz. üç oldu arkadaşlar. Bunu eksiltiyorum. iki. Gerçekten tarihimizin çok güzel oyaları varmış arkadaşlar. Çok sevdim, çok beğendim. Tarihimizi yaşatalım biraz da arkadaşlar. Bakın üç, iki, bir diye tamamladım.
Diğer ipimle de bu renk ipimle arkadaşlar çiçeğimiz bundan yaptık. Şuradaki yaprağımız çiçeğimizin rengiyle de buraya aynı şekilde iki artırma yapıyoruz. üç, iki, bir diye yaprağımızı çalışalım. Bunu da çalışıp geliyorum ben. Şu şekilde çalıştım arkadaşlar. Aynı işlemle. Şimdi çiçeğimizin arkadaşlar buraya takacağız bu çiçeğimizi. Şöyle şurada sihirli halka olan yerde, pardon şunu göstereyim. Bak şuradaki ipimi iğneme takıyorum. Bakın şurada sihirli halkamızın hemen oradan biraz sihirli halkamızı açacağız arkadaşlar. Burayı makasınızla da açabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bunu şu yeşil ipimi şu şekilde çiçeğimi buraya taktım. Aşağı indiriyorum. Burada tohumunu çalışacağız çiçeğimizin. Bakalım nasıl yapmışız. Şöyle şu şekilde şu sihirli halkanın ipi de arkada kalsın arkadaşlar. Yazmazın arkasında. Şöyle şuradan çıkartalım. Bu kadar. Şimdi buraya şuradaki yaprağımızın aynısından çalışıyoruz ama ipimizi burada bitirmiyoruz. iki ile yine aynı göze batıyorum bakın. iki yine aynı işlem yapıyoruz arkadaşlar. Burada hiç kafa karıştırılacak bir yer de yok arkadaşlar. Çünkü yaprakların sayılarının hepsi aynı. iki ile başladım. Yanlardan artırma yapıyorum. üç yapıyorum. Daha sonra iki, bir diye eksiltiyorum arkadaşlar. Çalışıp geliyorum hemen. Arkadaşlar burayı tamamladım. Bakın bu ipimi bir kalan sayının üzerine getirmedim. Bunu kesiyorum. Şimdi sarı ipimi aldım. Sarı ipimizle de arkadaşlar tohum yapacağız. Şu ipimi şu tarafa alıyorum, yeşili. Buradaki tek olan gözümeye sarı ipimi takıyorum.
Pardon, düğüm çözüldü. Şöyle taktım. Aynı göze tekrar batıyorum. Bakın ipimi geri alıyorum. Buraya üç tane kiprik çalışacağız arkadaşlar. Aynı göze tekrar döndüm ve üç tane kipriğimi çalışıyorum. Evet, bu şekilde tohumu da oldu. Şimdi ben şu iplerden kurtuluyorum hemen. İplerimi temizledim arkadaşlar. Şimdi bu çiçeğimizi biraz şurada bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimiz var ya, onun sırasına kadar bunu getirelim. bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü? Bu sıraya kadar getirdim. Sihirli halkamın ipini de iğneme takıyorum. Buradan bir iki tane bunu tutturacağız. Önce bir sık şey yapalım arkadaşlar. Şunu bir sıkalım. Sihirli halkayı kapatalım şu şekilde. Daha sonra bir tane bir tane şey yeter arkadaşlar düğüm. Şuradan hemen bu tarafa geçiş yaptım. Biraz zor geçeceğiz ama olsun. Bir tane bu tarafa geçirdim. Düz yüzüne. Daha sonra bunu arka yüzüne geçirip oradan düğüm atacağız arkadaşlar. İşte bu kadar. Bu ipimizi de tülbentimizin arka kısmından ya da yazmamızın arka kısmından buraya bir tane düğüm atacağım. Ve bu ipimden de kurtulacağım arkadaşlar. Niye odaklanmadı bu? Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimiz tamam. Çok tatlı, çok güzel bir oyaymış gerçekten iğne oyası. Ben bayıldım. Şimdiden bütün arkadaşlarıma beğeni ve yorum yaptıkları için teşekkür ediyorum. Şurada arkadaşlar, daha sonra şuradan yeşil ipinizi takıp ara yolunu ve bu çiçeğinizi tamamlarsınız. Çiçeklerinizi yaparsınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinizi sevin. Kendinize saygılı davranın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.